Okey misin?
Okeyiz.
Tamam, başladık. Aa, stüdyodaki ilk video ha. Heyecanlıyım. Oğlum sanki kamerayı tek başıma ben koymuşum buraya, ben konuşuyorum. Bir şey söyleyeyim. Arkada gülüyor şurada bir tane. <laughs> Yönetmen zaten günde 100 kelime konuşuyor dediler bana.
Yönetmen az önce backstage'de affiliate'e başladı.
<laughs> Aynen. Yönetmen az önce affiliate'e başladı. O zaman videoya girelim. Herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere ben Mert Kahya arkadaşlar. Bilmeyenler için de okuduğunuza göre ben Mert Kahya. Mert Kahya kimdir, nedir? Birazcık bundan bahsedeyim size. Arkadaşlar, dünyanın en büyük Affiliate Network Marketing şirketi olan, ismini vermek istemiyorum çünkü reklam yapmak istemiyorum, şirketlerinden bir tanesi olan firmanın Türkiye yöneticisi olarak çalıştım. Bir firmanın Türkiye yöneticisi olarak çalıştım. Yani bir firmada değil, bir firmanın <laughs> Türkiye yöneticisi. Yine konuşamamak yine ben. Burada yönetici olarak çalıştım. Burada global pazardaki Affiliate Network Marketing'in bütün alanların hakkında inanılmaz projeler yaptım. Yani hem bir çalışandım hem de çalışanken değişik değişik projeler yaptım. Sonra o şirketten ayrıldım. Şimdi artık farklı farklı alanlarda işler yapıyorum. Neler yapıyorum? Öncelikle Affiliate Network Marketing danışmanlığını veriyorum. Türkiye'de çok popüler olmasa da yabancı ülkelerde birçok markanın Affiliate Network Marketing danışmanlığını veriyorum. Onun haricinde influencer marketing üzerinde bir şeyler yapıyorum. Influencer ve Affiliate Marketing sektörünü bir araya getiren değişik bir projeler var. Onlarla uğraşıyorum. Onun haricinde diğer videolarımda gördüğünüz üzere Maldivler'deyim, oradayım, buradayım, şuradayım, geziyorum. Gezmeyi çok seviyorum. Ve bir önceki videolarımda, aslında ilk yayınladığım videolarda gördüğünüz üzere arkadaşlar, ben daha önceden Ukrayna'da yaşıyordum. Aslında bu YouTube kanalını açma sebebim şuydu. Ukrayna'ya gelen insanlara, Ukrayna'ya gelen Türklere, iş insanlarına, gezmeye gelen insanlara fayda sağlamak, onlara bir şeyler anlatmak, onlara Ukrayna'da yaşadıkları sorunları, yani daha doğrusu zamanla kendi yaşadığım ve bunun çözümlerini insanlara paylaşmaktı. Ukrayna'daki gezilecek yerleri anlatan çok değerli dostum Hikmet Samet Alemdar, ona da buradan selamlar. O zaten mükemmel videolar çekiyordu. Onunla birlikte böyle farklı farklı kanallarda o farklı içerikler, ben farklı içerikler şeklinde ilerliyorduk ama ne yazık ki savaş başladı. Savaş başladığı zaman video çekemedim çünkü inanılmaz kötü bir durumdu. Sonra bir Türkiye'ye geldim. Bir 3-4 ay kadar Türkiye'de kaldım. Sonrasında Ukrayna'ya eşyalarımızı almak üzere tekrardan yola çıktık ve gittik. Çünkü biz savaş başladığında sadece bir bavula elimize ne geldiyse koyduk ve Türkiye'ye geldik. Ve çok zahmetli bir yolculukla geldik. Sonrasında Kiev'deki savaş biraz hafifledi. Eşyalarımızı almak üzere tekrardan Kiev'e döndük. Ve biz Kiev'deyken tekrardan Kiev'i çok sert vurmaya başladılar. Kiev'i o sert vurmaya başladıklarında da Kiev'den kaçma, gerçekten ikinci bir kaçışı yaşadık. Onunla ilgili de zaten bir video çekmiştim. Onu da sizinle paylaştım.
Şuraya ya da şuraya, artık neresi oluyorsa şuraya bir yere bırakıyorum. O videoyu da izleyebilirsiniz. Başka neler yapıyorum? Tecrübelerimi paylaşmayı seviyorum. Çünkü paylaştıkça aslında bir şeyler daha da güzelleşiyor. Ve bu kanalda neler göreceksiniz? Aslında bu birazcık sizin de merhaba videosu olsun. Merhaba tanışalım videosu olsun. Bu kanalda şunu göreceksiniz arkadaşlar. Affiliate Network Marketing nedir? Influencer Marketing nedir? Ne şekilde yapılıyor? Hani biz bir şeyler duyuyoruz ama bunun asıl arka planında dönen şeyler, ne gibi şeyler, ne gibi stratejiler yapılıyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Markalaşmadan bahsedeceğiz. www.mertkahya.com'da birçok içerik var markalaşma ile ilgili. Orada zaten okuyabilirsiniz. Onları bir de böyle karşılıklı anlatıyor olacağız. Ve birkaç da eğlenceli içerik mutlaka çekeriz ama bizim eğlenceli içeriğimiz sektörle ilgili daha çok olacağı için sektörel eğlenceli içerikler çekmeyi planlıyorum. Sektörden ismi duyulmuş ya da ismi duyulmamış ama arka tarafta böyle süper kahraman diyorum ben onlara. Süper kahramanlar da maskeleri vardır ama kimse onları tanımaz. Yüzünü bilmez ya çoğunluğunun. Bu tarz süper kahramanlarla orada bir tanesi var bana hareket yapıyor bak ben buradayım diye. Onunla sohbet yapacağız ama sen kamera önüne geçmek istemiyorsun ya.
Kanka kamera arkası daha güzel. Bak ne güzel profesyonel videonu çekiyoruz. Bu beni tatmin ediyor.
Ediyor mu? <laughs> Eyvallah. Tamam, o da kamera arkasından bize eşlik edecek. İsmini verebilir miyim?
Tabii ki de.
Mertcan. İsmi Mertcan. <laughs> Tabii ki de direkt verdim ya. Buraya var ya bak kesin montajda ismini ben söylerken bip koyacağım. Şimdi montajı da o yapıyor. <laughs> Evet, ismini vermek istemeyen süper kahramanlarla birazcık sektörel şeyleri konuşacağız. Yaşanan komik, aslında gerçekten çok trajikomik şeyler var. İzah olmayan şeyin mizahı var. Bunlardan bahsediyor olacağız. Ben geziyorum. Gezmeyi çok seviyorum. Aslında para kazanmaya başladıktan sonra gezmenin ne kadar güzel bir şey olduğunu öğrendim. Param yokken gezemiyordum. İt gibi çalışıyordum. Şu anda da çalışıyorum aslında ama doğru çalışmak. Birazcık da bundan bahsedeceğim size. Doğru zamanda doğru şekilde çalışmak. Yani insan hayatının bir gün içerisinde harcadığı vakti ne kadar doğru değerlendirebiliriz? Bu vakit bizim için ne kadar faydalı olur? Bunları aslında size anlatıyor olacağım. Yani ben sabahın köründe 5'te kalktım, işte akşamın 8'ine kadar çalış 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 çalış. Akşam ne var elinde? Hiçbir şey yok. Aslında hep aynı şeyi yapıyorsun. Hep aynı şeyi yapıyorsun ama farkında olmadan zamanını boşa harcıyorsun. Ben burada size zamanınızı nasıl doğru harcayabilirsiniz bunu öğretiyor olacağım. İnternetten para kazanmanın milyon tane yöntemi var arkadaşlar. Ben size bildiğim yöntemi anlatıyor olacağım. Yalnız bu biraz şey gibi, hani ben şunu yapmıyorum, sizin beyninizi açıyorum, içine bir şeyler koyuyorum, kapatıyorum ya da siz bu videoyu izlediğinizde milyoner olacaksınız demiyorum. Böyle bir şey yok. Ben sadece bu işin nasıl yapılabileceğini size anlatıyor olacağım ve bundan sonrası asıl iş sizde başlıyor olacak. Yani siz artık direksiyona oturacaksınız ve siz yönlendireceksiniz. Doğru araştırmalar yapmanız gerekecek. Ben sadece size işin püf noktalarını, işin mantıksal açıdan olan şeylerini anlatacağım ve siz de artık benim gibi geziyor olacaksınız. Gezdiğim yerler de aslında bir tecrübe hikaye. Yemek yediğim yerleri bile sizinle paylaşabilirim arkadaşlar. Gerçekten. Yani bazen öyle şeyler oluyor ki çok ilginç güzel şeyler yiyorum. Onları da sizinle paylaşıyor olurum.
Bizle paylaşma lütfen.
<laughs> <laughs> Ya kurgudaki yönetmen arkadaşlar bana buradan çok sövüyorlar aslında. Ben onun farkındayım. Bir de benim şöyle bir şeyim var. Ben aslında konuşamıyorum. Yani konuşamayan birinin kamera karşısına geçip de video çekmesi tabii o ayrı bir <laughs> hikaye. Çok konuşurken saçmalayabiliyorum ya da doğru telaffuz edemiyorum. Onlar da sağ olsunlar, ben Maldivler'deyken videoda görmüşsünüzdür. Orada buradayken işte sürekli o dalgalarını hikayelerde geçiyorlar. Video içeriklerinde geçiyorlar.
Mert sen de yani hani o odayı normal standart bir odaymış gibi anlatıyorsun yani. Adam biz Kilyos'ta sahilde denize giriyoruz. Sen gelmişsin Maldiv'de denize giriyorsun. Odanın ortasında camdan.
Kardeşim çok özür dilerim, düzeltmem lazım. Orası deniz değil, okyanus.
Özür dilerim.
<laughs> Bir fakirlik çık üstümden falan. <laughs> Evet, Maldivler güzel bu arada. Herkesin gitmesini tavsiye ederim.
Tamam.
Bir sessizlik oldu. <laughs> Orada bir sessizlik oldu.
Bir de videoda şey kısmı da vardı ya. Hani ortanın biraz üstü.
Ortanın biraz üstü. <laughs> Yo bu arada Maldivler turları falan var. Ben internetten falan baksanız görürsünüz abi yani. Çok ucuz ya. 3 gün 4 gece 7-8 bin dolar.
Senin mesela Maldiv'de
Çok ucuz ya. <laughs> Ben de sonradan görmeler gibi. Kanka sonra bir sürü IBAN atan oluyor ya. Bak yemin ediyorum <laughs> Maldivler'den bir story attım. 50 tane adam IBAN atmış bana. Abi bize bir yol ver diye. <laughs> Öyle olmuyor arkadaşlar. Ben size balık vermeyi değil, balık tutmayı öğreteceğim arkadaşlar. Siz kendi balığınızı kendiniz yakalayacaksınız. Öyle bir şey de o.
nasıl pişirirse pişirir.
Nasıl pişirirseniz pişirin. İster yakalayın, ister yakalamayın. Özellikle bu. Ama şunu çok isterim gerçekten. Benim videolarımı izleyip para kazanıp sonrasında da benim o gezdiğim, gördüğüm yerlere gidip o önce para kazanıp sonra oralara gidip altına şöyle bir yorum yapmanızı çok isterim. Abi biz senin videolarını izledik. İnternetin şu alanından para kazandık. O kazancımızla burada da tatil yaptık. Çok teşekkür ederiz. Ve benim için başarı hikayesi budur net. Yani gerçekten bunu çok istiyorum.
Şey sormak istiyorum Mert bir de. Yani sen internetten nasıl para kazanılır balonunu anlatmıyorsun ama affiliate'ten nasıl para kazanılır bu işlerin asıl temelini anlatarak insanları yönlendiriyorsun, doğru mu?
Aslında öyle, evet. Ya balon demeyelim. İnternetten gerçekten çok farklı farklı para kazanma yöntemleri var. Ama benim uzmanlaştığım alan bu. Gelecek aslında internet. Şu anda o geleceğin içindeyiz ama tam olarak yaşamıyoruz. Daha da geleceği aslında para kazanma kaynağı olarak internet oluyor abi. Bu balon diye bir şey yok arkadaşlar. Mesela ben bazı videolar görüyorum. İşte Upwork'ten şunu yaparsın, bu şekilde para kazanırsın falan fistan. Ya bunları görüyorum. Belki de doğrudur, hiç denemedim ama yorum yapmak istemiyorum. Çünkü denemediğim için bir şey söylemiyorum. Ama ben kendi kazandığım yöntemi size burada anlatacağım. Bu kadar basit. Kendim nasıl internetten para kazanıyorum?
Bunları size anlatıyor olacağım. Bunları yapıp yapmamak size kalıyor. Şöyle düşünün arkadaşlar. Siz direksiyona geçmeden sadece ben araba kullanırken beni izleyerek araba kullanmayı öğrenemezsiniz. Direksiyona oturmanız gerekiyor. Siz direksiyona oturacaksınız ve ben size tarif edeceğim. Debriyaja bas, işte vitesi geçir, gaza bas vesaire şeklinde bu şekilde anlatıyor olacağım. Özetle bu bir tanışma videosu olsun bizim için. Mertkahya.com'a ve Mert Kahya'nın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Diğer içerikleri alkış, alkış kıyamet. <laughs> Hoş geldiniz ve videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bak sonlandırmıyorum, sonlandırıyorum. <laughs> Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.